Müslümanlar Allah'ı derin bir aşk ve sevgiyle anarlarken, münafıklar Allah'ın anılmasından öfke duyar. Kur'an'da münafıklar hakkında verilen bir başka önemli bilgi de bu zayıf imanlı insanların Allah'ı çok az anmalarıdır. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Gerçek şu ki, münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar. Oysa O onları aldatandır. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar, insanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak çok az anarlar.
Münafıklar Allah'ı çok zikretmenin Müslümanların önemli bir vasfı, Allah'ı anmaktan kaçınmanın da münafıkların çok belirgin bir özelliği olduğundan haberdardırlar. Normalde bu bilgiye sahip bir münafığın kendisini deşifre etmemek için Allah'ı anması, ayetlerden bahsetmesi beklenebilir. Ancak Allah'ın bir mucizesi olarak münafıklar bu güzel ibadeti taklit olarak bile olsa yapamazlar. Allah münafıkların bu konuda basiretlerini bağlamış, dillerini mühürlemiştir. Samimi bir Müslümanın dünyada herkesten ve her şeyden daha çok sevdiği Rabbimiz anması ile münafığın isteksizce ve gönülsüzce imani sohbetlere katılması arasında büyük bir zıtlık vardır.
Münafıklar günlük hayatlarında menfaatlerine uygun olan her konuya saatlerce vakit ayırırlar. Spor yapmak, müzik dinlemek, film izlemek, gezip dolaşmak, sosyal medyada uzun uzun vakit geçirmek, kendileriyle ilgili paylaşımlar yapmak, boş konular üzerine konuşmak, aciliyetli olmayan konularda bilgi edinmek gibi aktiviteler onlara çok iç açıcı gelir. Akşama kadar ne giyeceği, ne yiyeceği, ne tür alışverişler yapacağı ile ilgili saatlerce hiç sıkılmadan muhabbet eder. Bunlardan bahsederken münafığın içi müthiş ferahlar. Kuşkusuz bu ve benzeri konuların her biri müminlerin de zaman zaman vakit ayırdığı, hakkında konuştuğu konulardır. Ancak müminle münafığı farklı kılan, müminin tüm bunlara hak ettiği kadar vakit ayırması, boş vakit geçirmekten sakınması, her anında Allah'ın rızasının en çoğunu aramasıdır. Şahsıyla ilgili konulara neredeyse tüm vaktini harcayan münafıklar, Müslümanlarla birlikte hayırlı bir sohbet için bir araya gelmeleri söz konusu olduğunda sıkıntıya kapılırlar. Şevksiz, donuk ve heyecanlarını kaybetmiş haldedirler. Özellikle Allah'ın anıldığı, imani sohbetlerin yapıldığı ortamlarda bulunmayı hiçbir şekilde istemezler. Allah'ın büyüklüğünü, kaderin mükemmelliğini, vicdanı kullanmanın, güzel ahlakın, Müslümanların birbirini sevip saymalarının, samimi dost olmalarının önemi gibi konuların konuşulduğu her yer, münafığın müthiş bunalmasına ve sıkıntıya kapılmasına neden olur.
Münafıkların Allah'ı anmak ve Rabbimizin anıldığı ortamlarda bulunmak istememelerinin sebebi ise kalplerinde Allah sevgisi yerine şeytana karşı bir muhabbet ve hayranlık duymalarıdır. Allah'ı değil şeytanı dost edinmişlerdir. Dolayısıyla da Allah'ın istediklerini değil şeytanın istediklerini yerine getirmektedirler.
Bu yüzden de Allah anıldığı, Kuran ayetleri okunduğu zaman münafıklar içten içe büyük bir öfkeye kapılırlar. Okunan her bir Kuran ayetiyle Müslüman ahlakına tamamen zıt olan kendi münafık ruhlarının açığa çıkıp deşifre olacağını düşündükleri için akıl almaz bir kin ve nefret duyarlar.
Allah'ın Kur'an'da münafıkların teşhisini mükemmel bir şekilde yapmış ve münafık alametlerini çok detaylı olarak anlatmış olması münafıkların korkudan dehşete kapılmalarına neden olur.
Bu nedenle Kur'an'ı dinlemeye dayanamazlar, ancak kendilerini gizlemeleri gerektiğinden dilleriyle bir şey söyleyemezler, kin ve öfkelerini gözlerine yansıtıp bu yolla Müslümanlara karşı bir eylem yapmak isterler. Allah Kur'an'da münafıkların Allah anıldığı ve Kuran okunduğu zaman aldıkları bu şeytani hallerini şöyle bildirmiştir.
O inkar edenler, zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleriyle devireceklerdi. Allah Kur'an'da, Allah'ı zikretmekse muhakkak en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir buyurmuş ve Müslümanlara kendisine olan sevgilerini onu en güzel isimleriyle anarak ve yücelterek göstermelerini bildirmiştir.
Şeytan ise münafıklara Allah'ı anmamalarını fısıldar. Çünkü şeytanın da en istemediği ve canını en yakacak olan şey Allah'ın anılması, Allah'a samimi olarak bağlanıp onun yoluna uyulmasıdır. Allah bir Kuran ayetinde şeytanın münafıkları sarıp kuşatarak kontrolü altına aldığını, ardından da onlara Allah'ın zikrini unutturduğunu şöyle bildirmiştir.
Şeytan onları sarıp kuşatmıştır. Böylelikle onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. İşte onlar şeytanın fırkasıdır. Dikkat edin! Şüphesiz şeytanın fırkası hüsrana uğrayanların ta kendileridir.
Bulundukları yerde Allah anılmaya başlandığında birden münafıkların moralleri bozulur. Renkleri solar, rahatsızlanırlar, içlerini müthiş bir sıkıntı kaplar. Bir anda şeytani bir ruh çöker üstlerine. Yüzlerinde adeta bir kararma olur. Bunun ardından münafık etrafındaki insanlara da bulunduğu bu ortamdan ne kadar sıkıldığını hissettirmeye çalışır.
Bir Kuran ayetinde münafıkların bu şeytani özellikleri sadece Allah anıldığı zaman ahirete inanmayanların kalbi öfkeyle kabarır. Oysa ondan başkaları anıldığında hemen sevince kapılırlar sözleriyle bildirilmiştir.
Dikkat edilirse münafıkları rahatsız eden sadece Allah'ın anılmasıdır. Dünyevi konular söz konusu olduğunda münafığın düşük aklınca sükse yapma imkanı oluşturduğunda münafık dinden, imandan, İslam'dan bahsedebilir. Ancak bu konuşmalarının amacı kendini ön plana çıkarmak, takdir görmek, gösteriş yapmak veya bir şekilde ünlü olmaya çalışmaktır.
Bir başka ayette münafıkların Allah'ın bir ve tek olarak anılmasından ve Kuran okunmasından ne kadar şiddetle bir rahatsızlık duydukları şöyle bildirilmiştir.
Ve onların kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamalarını engelleyen kabuklar, kulaklarına da bir ağırlık koyduk. Sen Kur'an'da sadece Rabbini bir ve tek ilah olarak andığın zaman nefretle kaçar vaziyette gerisin geriye giderler.
Münafıklar Allah'ın büyüklüğünü, ondan başka bir güç ve ilah olmadığını duymaya dayanamazlar. Kur'an'da bildirildiği gibi bu gerçekleri asla dinlemek istemez ve nefretten adeta deliye dönmüş vaziyette büyük bir sıkıntıyla hemen o ortamdan uzaklaşırlar. Allah'ın samimiyetle anılması münafığı çok kızdırıp rahatsız eder. Allah'ı tenzih ederiz, huzursuzluğunu ve sıkıntısını oflayıp puflayarak, ayaklarını sallamaya başlayarak ifade eder. Sıkıntısından her yeri kasılır, ruhu müthiş daralır. Ruhundaki şeytani hastalık Allah anıldığında yaşadığı bu huzursuzlukla hemen ortaya çıkar. Açıktır ki insan en çok kimi seviyor, en çok kimi düşünüyor, en çok kimi yakın olmak istiyorsa kalbinde olduğu gibi dilinde de hep o olacaktır. Müslümanların dünyada en sevdikleri Rabbimiz olduğundan her an her işlerinde Allah'a sığınıp ondan yardım dileyip onun rızasını kazanmaya çalıştıkları için dillerinde de her zaman Rabbimizin yüce ve güzel isimleri vardır. Münafıklar da kalpleri hep şeytanla beraber olduğundan gün boyunca dillerinde hep şeytani fikirler, Kuran dışı mantıklar, küfri konuşmalar, olumsuz, çirkin sözler, münasebetsizlikler, huysuzluklar vardır. Şeytan Müslümanlar arasında huzursuzluk, fitne, kargaşa çıkarmak, onları rahatsız etmek için münafıkları bu şekilde kullanmakta, onların ağzından kendi felsefelerini dile getirmektedir. Ancak bu tümüyle münafığın aleyhine döner ve bundan zarar gören sadece münafığın kendisi olur. Negatif ve şeytani dünyasının karanlık zihninin ürettiği kirli düşünceler sadece kendisini huzursuz eder. Münafık Allah'tan uzak yaşamasının bir karşılığı olarak cehennem hayatındaymış gibi acı içinde mutsuz bir hayat yaşar.